Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Tekrar bir e, sürgü sisteminin bir videosunu çekelim. Bir bakalım kalite kontrolünü. Ne kadar sağlıklı bir dolum elde ettiğimizi hep beraber görelim. Şunun boşluğunu bir alalım öncelikle. Ya da aynen. Şunu bir alalım. Makaronun kalınlığına göre ayarlayabiliyorsunuz. İnce makarona göre şuradan sürgü sistemi geriye çekip de daraltma ihtimali var. Daraltabiliyorsunuz. Şöyle de bir fişleri bir takalım öncelikle. Adaptör girişi, start girişi. Şöyle önce boşta bir deneyelim. Şuradan tütünümüzü aktaralım. Şurada kauçuk kaplama vardı arkadaşlar. Kolay kolay bu tuşlarda herhangi bir arıza, bozulma gibi bir şansı yok. Bayağı bir kullanışlı bir tuş takımları var. Kolay kolay bozulacak bir sistem değil arkadaşlar. Kauçuk kaplama olduğundan dolayı toz bakımından herhangi bir toz içeri girmediğinden dolayı uzun süre kullanabiliyorsunuz. Tuşlar e, kaliteli tuşlar. Kolay kolay bozulan bir şey değil arkadaşlar. Sistem olarak da çok kaliteli bir sistem. Hepsi rulman sistemiydi. Çok rahat parmağınızla da kullanabiliyorsunuz. O kadar rahat ki oyuncak gibi. Komple metaldir arkadaşlar. Kolay kolay hani kırılma, bükülme gibi bir şansı yok mekanik olarak. Şimdi bir test edelim arkadaşlar. Bir devam edelim arkadaşlar. Şuradan bir tütün aktarımını yapalım. Tekrar dolduralım. Devam edelim. Önce normal basıyoruz. Şimdi sisteme geçelim arkadaşlar. Makine baya başarılı arkadaşlar. Kolay kolay kusur veren bir sistem değil arkadaşlar. Şunu sabite alalım. Motor sürekli hareket etsin ki tütün yetişsin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Kusursuz. Kalın sarım arkadaşlar. Ee, slim sarım değil. Şuradan tütünü bir düzenleyelim arkadaşlar. Tütün insin.
Makaronumuz bitti. Şimdi bir bakalım onlara. Şunu bir kapatalım arkadaşlar. Sardığımız marla arkadaşlar. Bakın. Komple dolu arkadaşlar. Boşluk bulamazsınız. En dip kısımlarına kadar komple dop doludur arkadaşlar. Bakın. Şunu açalım böyle. Bakın. En dip kısmı. Bakın arkadaşlar. En dip kısmı buraya kadar dop dolu. Boşluk bulamazsınız. Her zamanki gibi kalite konuşuyor. Bakın arkadaşlar. Kalite her zaman kalitedir. Konuşarak hiçbir zaman kalite olmaz arkadaşlar. İcraata bakacaksınız. İcraata göre kaliteyi göreceksiniz. Bakın. Sardığımız makaron marla. Bakın. Marla, marla. Bakın arkadaşlar. En dip kısmına kadar dop dolu. Bakın arkadaşlar. Dop dolu. Hiç boşluk bulamazsınız.